Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü videomuzda sizlerden gelen yoğun istekler üzerine Hof Bergmann haritası nasıl kurulur, dosyalar nereye nasıl yüklenir, bunları kısaca gösterip detaylıca sizlere bahsedeceğim. Kuramayan, yapamayan arkadaşlarımız var. Kafa karışıklığı olmasın diye sizlerden ve onlardan gelen yorumlar doğrultusunda Hof Bergmann haritasında hangi dosyalar şu anda güncel olarak indirilmesi gerekiyor ve kurulması gerekiyor, sizlere bunlardan detaylıca bahsedeceğim bu videoda. Hoş geldiniz, iyi seyirler. Ben zaten bu sayfanın linkini vermiştim size, veriyordum daha öncesinde ama yine Google'a Hof Bergmann 1.2 yazdığınızda bakın bir sürü sayfada var bunlar. Ama benim size vermiş olduğum sayfa linki şu arkadaşlar, bakın şurada. Şurada var. Gördünüz mü? Bakın burada zaten yine başka sayfalarda Hof Bergmann haritasının linki çıkıyor. Ben fs25.net'ten size vermiş olduğum link yazdığınızda çıkar. Zaten linki yine videonun açıklama kısmına bırakırız. Şimdi bu sayfayı açtığımızda Hof Bergmann haritasından görseller ve tanıtım videosu var. Şimdi buralardan da indirebilirsiniz. Bu fs25.net'in vermiş olduğu linkler. Bakın ne diyor? 2 GB versiyon 1.2.0. Sizin indireceğiniz dosya bu. Biz bir de ona ek unpack paketini, yani düzeltme paketini indirmiştik daha öncesinde. Şu anda hala duruyor. Bu da 2 GB'mış. Ama versiyon 1 unpack diyor. V1 unpack diyor. Biz bunu daha önceki şu sürümlerde indirdik. Bakın. Bu bir insin bakalım. Bunun içinde ne varmış onu bir görelim. Hangi dosyayı indirmemiz gerekiyor? Şu 1.2 için lazım mı? Şu, onu bir öğrenmemiz lazım. Çünkü bu 1.2 için lazım olmayabilir bu dosya. Şu anda iniyor. Birazdan inmiş olur. Bu arada benim internetim normalde çok hızlı. Bu tamamen siteyle alakalı bir durum. 100 megabit internet var arkadaşlar. Fiber kullanıyorum. O yüzden bunun yavaş inmesi tamamen siteyle alakalı bir durum. Evet, şu an inmek üzere tabii. Ortalama 1 dakika ya sürüyor ya sürmüyor inmesi şu anda. Çünkü 2 GB olsa bile internet hızınıza bağlı olarak bunun inme süresi değişecek. Ben şimdi Unpack'in ne olduğunu veya şununla şu anda bağlantısı var mı ona bakacağım. Çünkü Unpack'i biz şu versiyonlarda indirmiştik. Yani versiyon 1.0, 1.1'de indirdik bak. Bunları da indirdik. Tamam. Şimdi bu indi. İndirilenler diyoruz. Unpack dosyasını bir açalım. İçinde ne varmış bakalım.
Ha, ne diyor? LSFM. Bakın ne diyor biliyor musunuz? Bu dosya ne dosya? Ben size söyleyeyim. Ekipmanların olduğu dosya da bu unpack. Unpack'te bir sıkıntı var mı yok mu onu anlamamız lazım. Şu an unpack dosyası. Unpack'i indirdik diyelim. Unpack duruyor. Bir de şuradakine tıklayın, insin. Tamam mı? Şuradakine tıklıyorsunuz. Bakın bu sayfaya giriyorsunuz. Bu sayfanın linkini bırakacağım yine videonun açıklama kısmına. Şuna tıklayın. Şuradaki download orijinal linki unutun. O orijinal link dediğinde bayağı bir uğraştıracak. Şimdi geldi, tıkladık. Mod. Şimdi bu dosyayı bir açalım. Şuraya bir açtık bu dosyayı arkadaşlar. Şu dosyayı bir açalım. Tıklayalım. Kapat diyorsunuz. Tıklıyoruz. Mods diyoruz. Bakalım bunların ikisinin arasında fark neymiş. Daha aynı dosyalar var. Meridian, LSFM, Livestock, LSFM, LSFM Big Bag. Tam aynı dosyalar var arkadaşlar. Yani Unpack'i hiç indirmeyeceksiniz. Unpack'i indirmeyin. Direkt şu dosyayı indireceksiniz. Şu dosyayı indireceksiniz siz. Yani bu sayfayı açtığınızda linkini bırakacağım videonun açıklama kısmına. Şu en üsttekini indirdiniz. Buna geldiniz. Burada RAR dosyası indi. Tıkladınız. Benim size zaten şeyde tarif ettiğim mods dosyasına girdiniz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane dosya var. 10 tane dosyayı böyle yaptınız. Tamam mı? Böyle seçtiniz bunları. Buraya geldiniz. Bu göstereceğim Steam kurulumu için. Epic kurulumu için bilemiyorum dosya yolunu. Ben Steam'den oynadığım için arkadaşlar size Steam kurulum yolunu göstereceğim. Belgeler, My Games, Farming Simulator 25, Mods. Mod dosyasını açacaksınız. Burayı açtınız ya. Bunu alacaksınız. Buraya sürükleyeceksiniz. Bak bende olduğu için hedefte aynı adda 10 dosya var diyor. Bende hedefteki dosyalar değiştir seçeneği çıkıyor. Tamam mı? Bende şu anda dosyalar var. Ben değiştirmeyeceğim. Bunu tamamen kapatacağım. Yani kurmayacağım üzerine. Siz attığınızda direkt bu 10 tane dosyayı bu mod klasörüne atacak arkadaşlar. Mod klasörüne atacak bu dosyaları. Direkt kapatacaksınız. Sonra geleceksiniz oyununuza. Bakın. Oyna diyeceğiz. Oyunumuzu açacağız arkadaşlar. Bu arada bugün büyük bir güncelleme gelmiş. 2 GB.
O da bayağı köpek türleri var, yeni hayvancılık sistemi vesaire var. Bilmiyorum, belki bunu da bir sonraki videoya incelemiş oluruz. Oyun içinde de bakarız zaten. Büyük bir güncellemeymiş. Bayağı büyük bir güncelleme. 2 GB'lık bir güncelleme geldi bununla birlikte. Oyunumuz yüklensin. Açılıyor, yükleniyor ekranında şu anda. Bende çok fazla mod var arkadaşlar. 514 tane mi var? 534 tane mi var bilmiyorum. Belki 540 tane. Hatırlamıyorum sayısı şu an. O yüzden bu yükleme ekranı bende biraz yavaş geliyor. Yani sizin mod sayınız ne kadar azsa oyun daha çabuk açılır. Mod sayınız fazlaysa benim gibi biraz daha yükleme süresi artıyor. Yani benim bilgisayar sistemi özelliklerim iyi. Ancak modlardan dolayı oyunun açılması biraz bu şekilde mod dosyasının sayısına bağlı olarak biraz daha yavaş. Bazen birden açıyor, bazen de böyle bekletme yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden biraz bekletiyor, anlamadım. Şu an tıklasam oyundan atar mesela. Hemen mouse'a basayım, oyundan atar. O yüzden burada bekleyeceğiz biraz. Yani sizde de böyle yaparsa bekleyin. Hiçbir şeye tıklamayın. Mouse'un sol tıkına bastığınız zaman oyundan atar. Evet. Ne olmuş burada? Ne güncel değil. Ha, mod güncel olmayan modlarım var falan filan. Neyse. Bunları sonra hallederiz. Şimdi kariyer dediğiniz sıfırdan açan birisi için göstereceğim arkadaşlar. Bakın sıfırdan açan birisi için. Bakın attığınızda bu şekilde Hof Bergmann diye görünmesi lazım. O 10 tane dosyayı attığınızda ve harita arasında geçiş yaptığınızda Hof Bergmann diye gözükecek. Buraları ayarladınız diyelim, tamam mı? Devam et dediniz. Bakın bende 543 tane mod varmış. Ve güncel olmayanlar burada. Neyse. Burada Hof Bergmann eğer seçili değilse buradan Hof Bergmann'ı bulacaksınız arkadaşlar. Buradan geze geze bulacaksınız Hof Bergmann'ı. Şöyle şöyle tıklayacaksınız Hof Bergmann'ı. Bu aktif olduğu anlamına gelir. Şu gözükecek arkadaşlar. 10 tane dosya attınız ancak sizde bir tane Hof Bergmann yazısı gözükecek. Diğer modlar gözükmeyecek sizde. Bu böyledir sizde. Yani bu tiki kalkık durumdadır. Bak tıkladım, seçimi kaldır dedim. Bunu tıkladınız. Geldiniz buraya. Başlat dediniz. Şu an şimdi ben başlat dedim. Sadece bir tane harita Hof Bergmann bu şekilde sizde gözükecek arkadaşlar. Oradan yani modu aktif edin, oyun içinden de tıklayın. Ben de aktif olduğu için ben tikini kaldıramadım. Modu tıklayın, aktif edin. Bu şekilde Bir tane sadece Hof Bergmann şekli gözükecek. O an 10 tane attığınız dosya bu şekilde sadece haritayı gösterecek. O içindeki dosyaların hepsi haritanın kendi nesnelerine, kendi yapılarına ait, kendi özel işte ekipmanlarına ait. İşte bizim Hof Bergmann serisinde kullandığımız ekipmanlara ait. Orada el arabaları vesaireler her şey var. Hof Bergmann'a adamın kendi yaptığı, mod yapımcısı kendi yaptığı şeyler var. Karakterini seçtiniz, onayladınız. Oyun ilk geldiğinde droplanma yapabilir. Bu bilgisayarınızın sistem özelliklerine göre de değişebilir. Buralarda biraz takılma olabiliyor ilk başlarda. Evet. Bakın haritaya girdik. Her şey aktif arkadaşlar. Bak. İşte haritaya girdim ben. Bir yer açılmıyor vesaire demeyin bana. Bakın. Böyle giriyorum. Bakın kapılar. Mouse'u sol tıkıyla kapılar açılıyor arkadaşlar. Her yerin kapılarını orada oyunda mouse'u sol tıkıyla açabilirsiniz. Şöyle. Şu kapı kulplarının olduğu taraflardan tabii ki. Bakın. Hop. Hop. Bakın tavuklar buradan satın alınıyor. R'ye bastığınızda gördünüz. İşte kazlar, kaz kümesi burada. Bakın hop. Kaz kümesi burada. Her şey çalışıyor. Burada depo ne deposuysa artık bunu sonradan bir şeyler yapar gene muhtemelen bu. Buraları biliyorsunuz zaten. Oynuyoruz. Şurada bakın her şey etkileşimde arkadaşlar. Hiçbir şeyde sorun yok. Kapılar açılıyor, her şey açılıyor. Hiçbir şeyde sorun yok bakın. Yani bana sorun var vesaire gibisinden lütfen yazmayın arkadaşlar. Hiçbir yerde sorun yok. Bakın aşağılara da inelim şurada haritada. Hemen şuralara inelim. Aşağıya inelim. İnek çiftliğine inelim. Ziyaret et. Harita yeni yüklendi bu arada. Ondan bir takılma yaptık. Her şey aktif arkadaşlar bakın. Mouse'un sol tıkıyla her yerin kapıları açılıyor. Her şey aktif, sorunsuz çalışıyor harita. Haritada herhangi bir problem yok gördüğünüz üzere her şey çalışıyor arkadaşlar. Bu takılmasının sebebi tamamen söylediğim sebeplerden dolayı. Şu anda harita yeni yükleniyor, yeni kendine geliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Yani hiçbir problem yok arkadaşlar. Sizlere detaylıca kurulumunu göstermiş oldum. Evet, kendinize iyi bakın. Yepyeni videolarda, bölümlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen takipte kalın. Bay bay. Görüşürüz.